Merhaba, ben Coin Fatih. Bugün sizlerle $PEAP yani Pepe Ascension'ı inceleyeceğiz. İncelememize geçmeden önce sizlere birazcık Pepe Ascension'dan bahsetmek istiyorum. $PEAP, Pepe Ascension protokolünün yerel token'ıdır. Yani hem bir meme coin hem de zincir üstü veriye dayalı güçlü bir yatırım fırsatıdır. Ethereum Layer iki üzerinde çalışan bu proje sadece mizah ve topluluk gücüyle değil, aynı zamanda staking, C E X listeleme hazırlıkları ve dev balina yatırımlarıyla dikkat çekiyor. $PEAP ilk çıktığında sadece sıfır nokta sıfır sıfır üçten işlem görüyordu. Şu anda ise sıfır nokta sıfır iki seviyelerine ve iddialara göre listelenme fiyatı üç dolar olacak. Ayrıca yıllık yüzde yüz elli staking ödülü, güçlü medya görünürlüğü ve Telegram, Twitter gibi platformlarda aktif bir topluluğa sahip. Yani baktığımız zaman $PEAP sıradan bir meme coin değil, zincir üstü verilerle desteklenen yükseliş sinyalleri veren bir fırsat. Çoğu proje bir borsada listelenmeden hemen önce tokenları bu borsanın sıcak cüzdanlarına gönderir. Eğer bu hareketleri yakından izliyorsanız bu işlemler size güçlü erken sinyaller sunar. Son günlerde büyük miktarlarda $PEAP sessizce bazı büyük borsa cüzdanlarına taşındı. Bu listelenme öncesi klasik bir hamledir. Burada görmüş olduğunuz gibi elli binlik bir transfer yaşanmış. Ee, ne zaman yaşanmış? yirmi dört gün önce yaşanmış. Aynı zamanda yine yirmi dört gün önce elli bin P E A P'lık bu sefer M E X C'ye bir işlem var. Ötekisi ise O K X'eydi. Burada O K X'e aktarılan elli binlik transferi, burada ise M E X C'ye aktarılan elli binlik transferi görebiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde ise sekiz milyarlık bir arzı olduğunu göreceksiniz ve dört tane tutan kişi varmış bu sekiz milyarlık arzı. sekiz milyarlık arzın çok büyük bir kısmı, yani yüz elli bin eksik hali yüzde doksan dokuzluk kısmı bir cüzdanda tutulurken, e, M E X C'de tutulan kısım elli binlik, O K X'te tutulan kısım elli binlik ve Binance'da tutulan kısımsa elli binlikmiş. Telegram gruplarında paylaştıkları bir habere göre on Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde iki yüz on yedi bin dört yüz yetmiş üç nokta doksan sekiz $PEAP alınmış, beş bin altı yüz altmış beş dolara alınmış bu. Bunun gibi bayağı bir haber var işte yirmi dokuz bin üç yüz altmış iki, beş bin dört yüz kırk iki böyle alımlar var. Büyük alımları da burada gösteriyorlar. Pepe Ascension son zamanlarda listelenmeye hazır, patlamaya hazır bir bomba gibi gözükmekte. Ve Pepe Ascension toplamda yirmi altı milyon dolardan fazla fon topladı ve toplamaya devam ediyor. sekiz saat sonra da listelenecekmiş. Biraz önce de dediğim gibi listeleme fiyatının üç dolar civarında olacağı konuşuluyor. Şu anki fiyat hala erken giriş seviyesinde. Pepe Ascension'ın aynı zamanda bir staking özelliği var ve yüzde yüz elliye kadar kazanç ihtimaliniz bulunmakta. Coin Ascension kendine Benzinga ve Crypto News gibi büyük haber sitelerinde yer buldu. Aynı zamanda YouTube'da birçok kişi Pepe Ascension hakkında video çekmiş bulunmakta. Ve yine Twitter'da Pepe Ascension ile ilgili birçok gönderi bulunmakta. Proje sosyal medya ağlarını kullanarak güncelliğini korumakta. Sizler de Telegram grubunu takip ederek anlık gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.